Bir adım geri gelebilir miyiz?
Bir adım arkanızdan.
Yasin abi, Yasin Bey biraz geri gelebilir.
Gel. Arkandan sağ olun.
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatıldığı ve İmamoğlu'nun ifadeye çağrıldığı öğrenildi. Değerlendirmenizi
Buna da tenezzül ettiler demektir. Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması 23 yıldır konuşulur, konuşulur, konuşulur. Üniversite arkadaşı bulunamaz, konuşulur. O hatırlayan çıkmaz, konuşulur. Birisi ben hatırlattım der, ders vermiştim der. Hatta muhalefetten bir milletvekili olarak tek başına onu hatırlar, söyler. Sonra görünür ki o gider parti değiştirir. AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı falan adayı olur. Böyle değişik ödüllendirmeler olur. Mesela son Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması tartışılırken onu okulda hatırlayan tek kişiydi. CHP milletvekiliydi. Allah Allah dedik. Sonra bunu hatırladı. Sonra parti değiştirdi. Sonra AK Parti'de Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. Onun dışında şahidi yoktur. Ama ve Ekrem İmamoğlu'yla ilgili orada burada bir iki yerde yalandan siteler yazıyor. Bunu ciddiye alıp araştırmaya kalkıyorlar. Onu da araştırsınlar. Bu Ekrem İmamoğlu'ndan ne kadar çekindiklerini, ne kadar korktuklarını. Ekrem İmamoğlu'nu yenmek için 5 tane siyasi yasak davası açtılar. Yetmedi, 6.yı diplomayla yaptılar. Ama 6 ok kazanacak. 6 ok kazanacak.